Beraber özellikle rotasyonlar anlamında. Takım savaşında kitle kontrolünde tartışmaya bile gerek yok.
Acaba bu şekilde mi vadiye inecekler? Galiba böyle inecekler. Galio'yu destekte gördüğümüzü söylemiştik ama yani
Çok sık da değil.
artı çok da iyi değil. Yani sıklığı da geçtim, iyi değil Galio destek bence. Ama Galio'yu desteği yollama tercihinde bulundular.
Ve liderlik yarışı için birazdan vadiye iniyor olacağız. Takımlarımız hazır. Biz de hazırız.
Değil, biraz rakiplerine bağlı.
Evet.
Eli Wood
Da sözünü bölmek durumundayım. Erken yakalandı. Orada meydan yükü de biriktikten sonra şimdi bir de Braum ultisi geliyor ama çıkmayı başaracak. Karşılığında da tutuşturunu almayı başardı. Her ne kadar sıçrasını kullanmış olsa bile Eli Wood. Bakalım Robin burada ruleti kovalıyor. Orada güzel şekilde yolunu kapattı ama Robin başka şeylerin hesabında. Şimdi bir Ornn ultisi geldi. Starscreen çok zor pozisyonda bırakabilir Robin'i. Ultisini kullanıyor. Köfte doğruya doğru yaklaştı. Çıkışlarını kapatmak isteyecek. Köfte ultiyle içeriye doğru devam ediyor. İlk kanın 400 altının sahibi olacak.
Cüce'de düşecek.
Cüce'nin de düştüğünü göreceğiz. Onun skoru da rulete gidiyor ve HWA Gaming Akademi 2 skorla oyunun açılışını yaptı.
Bu arada.
Sözünü bölmek durumundayım çünkü Nocturne bu sefer sıçrası olmadığı bildiği Blue'nun üstüne gidecek ama bu sefer de kendini altına çevirdiği için kurtulmayı başarıyor ve Eli Wood'un üzerinde meydan dayağı yükleri birikti. Şimdi bir kez daha aynı senaryoyu izliyoruz. Bir Braum ultisi daha bu sefer yeterli.
Sıçrası da yok Eli Wood'un. Devam edebilirler.
Sıçrası olmayan Eli Wood düşen isim olacak. Diğer tarafta sersemleyen isim Joker ve onun da sıçrasını almayı başarıyorlar.
Bu arada mahvolmuş kralın kılıcı gelmiş.
Oo, çift ışından geldi. Arka taraftaki ışınlarını görmedi mi diye bakıyorum. Galiba farkına varmadılar. Starscreen orada Only 35'i her ne kadar zıplatmayı başarsa bile Murmur sıçrasıyla beraber geriye çekilen isim kovalamaya devam ediyor. Joker, Roulette ve Starscreen üçlüsü. Diğer taraftan Blue'nun yapabileceği çok fazla bir şey yok. Robin'e bakıyorum. Ultisini şimdi hemen kullandı.
Çok güzel ultiydi bu arada. Robin'in kullandığı ulti.
Evet, yani son saniyeye kadar bekletti, riske atmak istemedi ama işte vadinin alameti erken alınan avantajını gösteriyor.
Yalnız kule barikatları düştüğü için ekstra altın alamayacaklar. İlk kule altınını alacaklar sadece.
Tabii tanklığı da söz konusu. Yine de ne kadar işine yarayacak sorgulanır. Bakalım ruletin üzerinde şimdi dördüncü yük de gelecek mi diye bakıyorum. Tekrar bir ulti geldi. Eli Wood orada. Sadece Only 35'i kışkırtmayı başarıyor. Savaş yerleri yeterli olmayacak.
Starscreen ultiyi çağırdı.
Star Screen'den ulti geldi. 3 kişiyi havaya fırlatmayı başardı ama sadece birisine ulti geliyor.
Ho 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 ho!
Diğer tarafta Eli Wood ultisiyle takım arkadaşının üstüne doğru gidecek. Birazcık defansif de değil, agresif de değil. Öylesine atılmış bir ulti oldu tabii. Blue'nun da gelmesiyle beraber devam ederler diyecektim ki tekrar Fenerbahçe ekibi geriye çekiliyor. Yani o kadar sabırlı ve o kadar taktiksel oynuyorlar ki Şimdi burada kısıtlama geldi görüşler konusunda.
Güzel kefaret.
Rulet içeriye doğru çok çok agresif geldi. Şimdi Galio'dan da bir ulti görüyoruz ama sadece Cüce'yi havaya fırlatmayı başaracak. O da sıçrasıyla dışarıya doğru çıkıyor.
Cüce.
Bakıyorum ve gayet güzel bir oyun çıkartacak burada Fenerbahçe ekibi. 10-35'in üstüne doğru da gidecekler. Mükemmel hasar geldi burada. Köfte oyunu paramparça edecekti ama kendisi paramparça olan isim Murmel çok agresif. İçeriye doğru devam ediyor. Starscreen uyuştu. Ona kovalamaya devam ederlerken önce rulet skorunu alabilirler. Önce rulet skoru geldi. Şimdi Starscreen de düşüyor. Arka tarafta Joker çıkmaya çalışacak. Son bir şok patlaması 10-35'i düşürmeyi başaramadı ve ya Fenerbahçe ekibi o pozisyondan mükemmel çıktı.
Yani bir anda takım savaşı geri mi dönüyor diyorduk, kazanıyor mu diyorduk. Ama işte hasar yetmedi ve savaşı kazanmayı başardı burada 1907 Fenerbahçe Akademi tarafı. Yani çok kritik noktalar var bu takım savaşında. Cüce'nin Ornn ultisini durdurması gibi. Cüce'nin orada takım savaşının başlangıcında 3 kişiyi havaya kaldırması gibi. Sonrasında 14 kişilik bir havaya kaldırma efekti uyguladı. Ona rağmen ama takım savaşını kazanamadılar. Hakikaten muazzam bir takım savaşı izledik.
Cüce'nin konumu şu anda mükemmel diyebiliriz. Orada saçar tohuma gitmelerine izin vermemesi gerekiyor. Galio ultisi takım arkadaşını hayatta tutacak mı diye bakıyorum. Joker çıkan isim ama diğer tarafta rulet için aynısını söylemek mümkün değil.
Rulet düştü.
Cüce mükemmel bir hasar tanklıyor. İki kişiyi havaya fırlatmayı başardı o noktada. Ultiler geliyor. Robin de ultisini kullandı. Murmur bu noktada köfte skorunun sahibi olacak. Diğer tarafta Joker ise Murmur'u düşürmeyi başaran isim ve Fenerbahçe bu savaşı da paramparça ediyor. Starscreen skorunu da Blue'ya verecekler. Bir anda inhibitörün bile düştüğünü görebiliriz. Şimdi bir de üst koridorda inhibitör kulesine baskıyı mükemmel şekilde kuruyorlar.
Baloncu geldi. Geri çıkmak zorundalar. Bir kule daha.
Rahat bir inhibitör kulesi ve devamında da yüksek ihtimalle inhibitörü almayı başaracaklar. Rulet arka taraftan yine ultisini kullandı. Yine içeriye doğru agresif şekilde devam ediyor. Galio ultisi sadece Cüce'nin üstünde.
Yine Cüce tek başına.
Cüce tek başına 4 kişiyi tanklamaya devam ederken arka tarafta düşen isim Eliwood olacak. Önce Starscreen'i alacaklar. Daha sonrasında inhibitöre doğru yönelecekler ve Fenerbahçe ekibi dakika 31 civarlarında iki tane inhibitörü aldı.
Cüce kefareti bile almıyor.
İki takım savaşı.
Bakar mısın?
Yani bir de üzerine Nexus kulelerine devam ediyorlar. Çok çok iyi bir oyun.
Ya Galio desteğini de bu arada tamamen alt koridor baskısını kaybettirdiğini gördük bu maç özelinde. Ve 1907 Fenerbahçe'nin akademi takımı karşılaşmayı kazanmaya doğru gidiyor.
Ve ligin tepesine ortak oluyorlar diyebiliriz. Yani rulet devam ediyor ama çok da yeterli olmayacak. 10-35 şöyle bir buz yanığı zorladı. Diğer tarafta köfte düşüyor ve HWA için işler kötüye giderken maçın galibi Fenerbahçe Akademi.